Yeniden merhaba arkadaşlar. 21 Kasım Cumartesi bültenimize hoş geldiniz. Uluslar Ligi maçlarından kurtulduk ve liglerimize geri döndük. En ideal tercihleri yapmaya çalıştım ama videomuzu dikkatli bir şekilde, özellikle maçların analizlerini dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum ki orada yüksek oran tercihlerimi de belirteceğim. Aklına mantığına hanginiz yatıyorsa, hangi oranları arıyorsanız o şekilde değerlendirmeler de yapabilirsiniz. Bu uyarıyı baştan yapayım. En son bültenimiz Uluslar Ligi canlı yayında olmuştu. Zaten o günkü salı günkü videoda belirtmiştim. Bütçelerinizi canlı yayına da ayırabilirsiniz diye ve çok güzel bir günü geride bıraktık. Tabii ki de biraz daha böyle yorum, sohbet havasında geçiyor. Güzel bir canlı yayınlar geçiriyoruz hep beraber sıkı takipçilerimizle ve orada da yaklaşık 2500 kişiye yakın kişi geldi gitti canlı yayınımıza. Yoğun bir talep vardı. Güzel bir şekilde değerlendirmeler yaptık. Birçok tercihimiz geldi. Devre arasında bir kupon oluşturduk iki oranlı. O da başarılı olmuş oldu. Uluslar Ligi'nde birçok değişkenlikler olduğundan dolayı izleyerek tahminler yapmak ve zaten bizim canlı yayınlarımızdaki yüksek başarıyı da bilen arkadaşlar biliyor. O şekilde güzel bir günü geride bıraktık. Sonraki bültenlerde yani herhangi bir değerlendirmemiz olmadı ve artık cumartesi günü maçlarına bakacağız. Umarım güzel ve şanslı bir gün bizleri bekler diye düşünüyorum. Bu arada kanalımıza birçok yeni abone gelmiş ve birçok yeni destekçimiz aramıza katılmış katıl butonuyla. Onlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bildirimleri almayan arkadaşlar varmış. Tüm bildirimleri açık konuma getirmeniz gerekiyor. Canlı yayınlardan haberdar olabilmeniz için ya da video yüklendiğinde size anında ulaşabilmesi açısından. Bunun sonrasında hala bunları yaptıysanız gelmiyorsa da benim yapacağım bir şey yok. Teknoloji kısmını artık bu kadarına el veriyor arkadaşlar bizim söyleyeceklerimiz. Tekrar belki yenileyebilirsiniz bu yaptıklarınızı. O şekilde anlatayım. Ve çok vakit kaybetmeden şöyle hemen bültenimize bakıp maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle maçları yorumlayarak gidelim ve ideal bir kupon oluşturalım. Bu ideal kuponları tekrardan söylüyorum, oluştururken diğer alternatif tercihlerimi de söyleyeceğim. Şimdi saat 16'da Süper Lig'de Denizlispor Gaziantep maçımız var. Bu maç nasıl olabilir, nasıl bitebilir? Bakın sezon başından beri izlediğimiz bir Gaziantep var ve Sumudica'nın dokunmaları var bu takıma. Hemen hemen hiçbir maçta rakiplerinden geride kalacak bir oyun sergilemedi ve hemen hemen tüm maçlarda önemli gol pozisyonuna girip bazı maçlarda değerlendirdi. Güzel skorlar elde etti. Bazı maçlarda genel itibariyle berabere bitirdi. Ama hiçbirinde kötü, pasif bir Gaziantepspor izlemedik. Denizli tarafına bakacak olursam da açıkçası ben Denizlispor'un bu sezon henüz daha nasıl oynadığını çok fazla da anlayamadım. Yani hani iyi mi kötü mü, çok hücumcu bir takımı, çok defansif bir takım, her maçta değişken sonuçlar verdi bize. Yani hani daha yorumlayabileceğimiz bir Denizlispor değil. Tabi Denizli'den bir arkadaşımız da vardı, abi küme düşer miyiz falan, küme düşme adaylarından biri dedin falan dedi, sistem etti ama açıkçası böyle çok ne oynadığını bilemeyen istikrarsız takımların sezon sonunda küme düşmeye aday takımları olduğunu şimdiden söyleyeyim. Tabi daha önümüzde çok uzun süre var, devre arası falan girecek, ne olur bilemeyiz ama Sonuca bakacak olursak ben Gaziantepspor'un ideal tercih olarak bu maçta gol atabileceğini düşünüyorum. Yani deplasman 0.5 üst, el gol yemez. Hayır 1.22 orandan denenebilir. Bu tarz oran arayan arkadaşlar için önerebileceğim tercih Gaziantep yine gol atması yönünde olacak. Ve 0-2 çifte şans da burada bakıldığında şöyle oranlara 1.30 gibi oranı var. Yine bunu da alabilirsiniz. Artık aklına mantığınıza nasıl yatıyorsa açıkçası Gaziantep'in yine en az bir golle maça katkı verebileceğini düşünüyorum. Görüp bakarız tabii ki sonucuna. Şöyle arkadaşlar yine ideal tercihlerimizden Beşiktaş Başakşehir'le oynayacak. Beşiktaşlar ve Beşiktaş'ı takip edenler açısından bu hafta göreceksiniz ki zor bir maç Beşiktaş'ı bekliyor. Zaten isim olarak büyük bir maç ama en büyük handikap ne? Sergen Yalçın defansta adam bulmakta zorlanıyor. Nasıl bir kadroyla çıkacağını biz de merak ediyoruz. Vida'nın da biliyorsunuz koronavirüs testinin pozitif çıkmasından dolayı bu maçta yer alamayacak ve en önemli handikaplardan bir tanesi de zaten kalesinde önemli bir eksiklik hisseden Beşiktaş, Ersin'in de kırmızı kart cezası olmasıyla birlikte bu maçta kaleye Utku'ya devredecek. Tabii bunu Başakşehir'in değerlendirebileceğini düşünüyorum. Özellikle uzaktan çok güzel, çok sert şutlar atan, çok güzel gollerini izlediğimiz Başakşehir var. Son dönemdeki hatırlarsanız maçlarında uzaktan birçok şut denemesi yapan bir Başakşehir var. Yine Beşiktaş'ın bu zaaflarını değerlendirip bu tarz denemeleri fazlasıyla yapabilir diye düşünüyorum. Gol atması çok muhtemeldir. Yani ev gol yemez Başakşehir'in bir golüne falan 1.15 veriyor ama burada yine yüksek oran denemesi yapacaklar. Yani çok yüksek olmasa da ideal bir oran var. Mesela deplasman 1.5 gol üstü şu anda 1.75 orandan denenebilir olarak görüyorum açıkçası. Ve diğer ideal bir tercihim de 0-2 çifte şansı olacak tabii ki Başakşehir'in yenilmeyeceği yönünde. Aslında galip gelmesini de bekliyorum ama hani burada biliyorsunuz ben böyle bizim Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ne kadar eksik kadrolarla çıkarsa çıksınlar, ne kadar böyle birçok oyuncusundan yoksun maça başlayacak olsalar da sonuçta büyük takımlardır. Ellerinden gelen en iyi oyunlar özellikle kendi sahalarında sergilerler. Direkt taraf bahis yerine 0-2 çifte şans idealdir diyorum ya da direkt Başakşehir galibiyeti yerine deplasman 1.5 üst değerlendirebilir diyorum. Artık aklınız hangisi yatarsa ama 0-2 çifte şans bana ideal geliyor. Yine kuponlarını almak isteyenler bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler. Evet şöyle arkadaşlar hangi maçı değerlendirelim derseniz 17.30'da bir maçımız var. Mönchengladbach Augsburg maçı var. Tabi bilenler bilir, takipçilerimiz bilir. Benim Mönchengladbach'a karşı bir zaafım vardır. Bu takımı severim. Oynadığı futbol açısından geçen seneden bu yana birçok kez bize kazandırdı. Günü incelediğimde evet maçlarımız var, liglerimiz başladı dedik ama çok net taraf bahisleri göremedim açıkçası. Böyle direkt 1 ya da 2 oynayabileceğimiz bir maç göremedim yani bültende. Tabii ki de birçok maçta yine mesela siz diyebilirsiniz, Sevilla'da diyebilirsiniz, Leipzig diyebilirsiniz ya da City falan alabilirsiniz ya da Atalanta galibiyettir vesaire normal tabii ama ben bu takım tüm maçların arasından olabilmesi en muhtemel oran riskine bakarsak da bir Mönchengladbach galibiyeti bekliyorum ki son dönemde yükselen performans da biliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yaptıklarını biliyoruz. Her maça farklı bir senaryo ile çıkan Ve her maça o rakibine göre oyun oynayan, akıllı bir oyun oynayan Mönchengladbach'ta izliyoruz ki bu ligin zaten köklü ve en kaliteli kadrolarından birine sahip olan bir takımdır. Takım oyunu, yardımlaşmayı, kanat ataklarını, hücum ataklarını en iyi yapan takımlardan bir tanesidir Mönchengladbach. Ha, futboldur. 1.40 orandayı nereden buluyoruz yani? 1.40 oranda az mı? Augsburg karşısında 1.40 oran vermiş ama Mönchengladbach galibiyetini ideal görüyorum. Augsburg cephesine bakacak olursak da onlar da sanki dalgalı kur gibi, yani çok net fikirler elde edemedik onlar hakkında. Burada güvendiğimiz taraf Mönchengladbach galibiyeti olacak. Açıkçası yine maçın 2.5 üstlere de taşınabileceğini düşünüyorum. Aklına yatanlar maçın 2.5 üstüne de 1.40 orandan taraf bahisini sevmeyenler gidebilir. 2.5 üstte 1.40 vermiş. Mönchengladbach galibiyetine de 1.40 vermiş. Ama benim tercih edeceğim seçenek öncelikle Mönchengladbach galibiyeti olacak. Aklına yatanlar tabii ki bunu da değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle söylediğimiz seçeneklerle bir kupon yapacak olursak Denizlispor Gaziantep ev gol yemesi hayır, Beşiktaş Başakşehir 0-2 çifte şans ve Mönchengladbach Augsburg maçında direkt 1 verdiğinizde size 2'yi geçkin bir oran elde ediyorsunuz. Benim açımdan bak, benim açımdan bu maçlar kesin gelecek olacak değil. Benim açımdan günün ideal tercihleri bunlar olacak. 2'yi geçkin bir oranı da elde ediyorsunuz zaten. Denenebilir olarak görüyorum. Bunların türevleri artı farklı tercihleri nedir? Bakın yine Gaziantep 0-2 çifte şans dedik. Beşiktaş Başakşehir'de yükseltilmiş oranlarıyla deplasman 1.5 üst dedik. Mönchengladbach Augsburg'da 2.5 üst belki denenebilir. Ama benim açımdan ilk söylediğim tercihler günün ideal tercihleri olacak. Siz artık nasıl düşünürseniz diyelim. Evet, şimdi diğer alternatiflerimiz mi diyelim, artık bunlar da idealdir ama şöyle bir kupon daha ya da daha doğrusu diğer tercihlerimi söyleyelim ve bülten sonunda da genişletilmiş kısa bir özetiyle diğer maçlar hakkındaki fikirlerimi de söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar saat 17.30'da Hoffenheim-Stuttgart maçımız var. Yine bu maçta 2.5 üst olabileceğini düşünüyorum saat saat ilerlersek. Belki kuponlarınızı alabilirsiniz. Özellikle ne kadar kısır geçen maçları, mesela Stuttgart'ın 1-1 biten maçları falan var ama hemen hemen izlediğim tüm maçlarda defansına önemli gol pozisyonları veren ama rakip kalede önemli ataklar geliştirebilen ekiplerden bir tanesi Stuttgart. Hoffenheim de aynı şekilde, anlatmaya da çok fazla gerek yok sanırım bu maçı. Yani gollü bir maç bekliyorum ama 1.35 biraz düşük kalmış gibi. Dileyenler bunu da 2.5 üst olarak değerlendirebilir. Spezia Atalanta maçını kuponlarımı almadım ama yorumlamak gerekirse biliyorsunuz bir maçta en az 3 gol bekliyorsam 1.22 orandan beklemiyorum çok fazla arkadaşlar. Bunu da yani böyle 3.5 üstlerde 1.65 1.70'lerde yani bir maçta artık goller çıkabilecekse bu en muhtemel gollerin gelmesini beklediğimiz maçlardan bir tanesi cumartesi günden Spezia Atalanta maçıdır. Ama dediğim gibi siz 1.22 orandan 2.5 üstü ideal görüyorsunuz. Yani almaya değer görüyorsunuz. Kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz. Biraz daha risk arttırmak istiyorsunuz. 3.5 üstte neden denenmesin diyorum. Aklına mantığına yatanlar bu şekilde bir değerlendirme de yapabilirler. Saat 20.30'da maçlarımız var. Yine Tottenham, Manchester City ve Frankfurt Leipzig maçımız var. Bunlar üzerinde biraz durmak istedim. Durmaya çalıştım.
Açıkçası Manchester City'nin eski oyunlarını özledik sanırım, değil mi? Yani o önceki Manchester City tadını vermese de biraz daha toparlanmaya çalışıyorlar. Yine burada en önemli risklerden biri Agüero'yu diyebiliriz ama açıkçası ben Agüero'yu böyle çok yani hani istikrarlı bir kadroda 3-4 maçı üst üste göremezsiniz. Hazır olduğu maçlarda yedekten girer falan. O bakımdan baktığımızda Tottenham'ın da ya Mourinho'nun anlayamadığım bir şey var. Hani Mourinho'da şu var. Biraz daha böyle takım iyi başlıyor, iyi oynuyor ama gol bulursa o defansa işte otobüs çekmeyi bir türlü bundan vazgeçemiyor. Bu sebeple hemen hemen öne geçtiği tüm maçlarda da bir gol yiyor bir şekilde bu takım. Yani biraz daha böyle oynadığı futbolu ilk gol atasıya kadar oynadığı futbolun devamını getiremiyor. Yani biraz 3 puanı alma gereksinimi ya da önceki maçlarda birçok yine son dakikalarda gol yemişti, puanlar kaybetmişti. Bunu korumaya yönelik mi oynuyorlar bilmiyorum ama o yüzden Tottenham iyi başlayabilir, gol atabilir ama City'nin de buradan açıkçası taraf bahis açısından favori olabileceğini, en azından Tottenham'a gol atabileceğini zaten düşünüyorum. Yani hani benim açımdan City galibiyeti falan değerlidir ama karşı gol var tercihi 1.45 vermiş. Yine denenebilir bir tercih olarak görüyorum ama ben daha çok 2.5 üstleri seven biri olarak maçın 2.5 üste taşınabileceğini de düşünüyorum. Zevkli bir maç izleyecek gibiyiz sanki artık, yani iki takımdan da o gol atıp da otobüsü kaleye çekmezse Tottenham, ki çekerse de mutlaka zaten daha fazla gol yer Manchester City'den. Ama 1.42'den 2.5 üstü yine alınabilir bir tercih olarak görüyorum. Aklına mantığına yatanlar değerlendirebilirler bu tercihi de. Saat 20.30'da bir diğer maçımız Frankfurt-Leipzig maçı olacak. Tabi bu maçta da baktığımızda şöyle kolay bir maç olarak gözükmüyor. Leipzig tabi biraz daha oynadığı futbol açısından falan favori ama Frankfurt'un bu sezonki izlediğim hemen hemen tüm maçlarında bol pozisyon izledik. Hani mesela alt bitmiş diyeceğiniz bir Werder Bremen maçını izleyenler varsa birçok pozisyon oldu, maçın üst bitebilirdi rahatlıkla. Yine bu şekilde Köln maçını hatırlıyorum mesela, yine 1-1 biter. O maçta da aynı şekilde birçok pozisyon izledik. Karşılıklı goller izledik. 2.5 üste taşınmasa da 2.5 üste gidebilecek muhtemel ataklar izledik maçta birçok. İşte Stuttgart maçında 2-2 bitti. Yani hani ve Frankfurt'ta maçları da oldukça hareketli ve zevkli geçiyor ki Leipzig'i anlatmaya çok fazla gerek yok. Belki geçen seneki performansından bir tık daha uzakta bir Leipzig izliyoruz. Oynadığı oyun açısından en azından. Hani Bundesliga'da bulunduğu konum tabii ki de kötü değil. Yani şu anda ikinci sırada bulunuyor ama ben biliyorsunuz çok puan durumuna takılı olan biri değilimdir. Genelde izlediğim maçlara, takımlara yorumlar yapmaya çalışıyorum. Futbol açısından ne kadar geçen seneki kadar ofansif, çok gol atan bir Leipzig izlemesek de istedikleri sonuçları elde edebiliyor. Son maçta Freiburg 3-0 gibi net sonuçla geçmişlerdi ama yine maçları kolay geçmemişti. Yani son dakikalara doğru çözebildiler maçı da, 70'ten sonra çözebildiler maçı. Yine burada önemli Freiburg ataklarını da kendi kalesinde görmüşlerdi. Yani her şeyi göz önünde bulundurduğumuzda atması da yemesi de muhtemeldir. Yine açıkçası karşı gol var tercih açısından da iki takımın gol atmasını birbirine muhtemel görüyorum. Ama yine sanki 2.5 üst, yani var oynamayı sevenler var tercih edebilirler. Ama ben yine 2.5 üst olarak almayı uygun görüyorum. Ben bu tercihleri seviyorum arkadaşlar.
O yüzden 2.5 üste gidebilir diyorum. Şu şekilde bir kupon yaparsak, bu arada beyinleri hatırlatmış mıydık? Beyinleri de arkadaşlar unutmadan şöyle hemen bir beğenelim. Unutmayalım onu artık. Zaten biliyorum çok güzel beğeniler atıyorsunuz. Uluslar Ligi maçlarına biraz daha ilgimiz azdı ama ona rağmen güzel beğenileriniz gelmiş. Yine bu videoyu coşturalım şöyle artık. 2.5 üst alalım hemen çok uzatmadan. Frankfurt Leipzig maçına 2.5 üst ve Tottenham City maçına saat 8.30'lar açısından 2.5 üst alırsak yine 2 oranlı bir kupon da elde edebiliyoruz. Olması muhtemel maçlarındandır yine günün. Fakat dediğim gibi ben daha çok 2.5 üst tercihlerini şu şekilde seçiyorum. Maçlarda iki takımdan da gol beklediğim, iki takımdan da karşılıklı hücumlar beklediğim, maçların böyle heyecanlı, bol pozisyonlu geçebilecek maçlara gol bahisleri almaya çalışıyorum. O gol pozisyonlarından da beklediğimiz gollerde gelirse 2.5 üstler rahat bir şekilde geliyor zaten. Ama biraz da futbolcuların becerikli olması lazım. Son vuruşları iyi yapması lazım. Kırmızı kartların olmaması lazım. Penaltıların kaçmaması lazım. Ama bunlar da futbolun içerisinde var tabii ki. Olacak tabii ki. Ne kadar kazandığımız zaman, çok fazla kazandığımız günler olsa da kaybettiğimiz zamanlar da olacaktır. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın ve inanmadığınız hiçbir tercihe de siz kuponlarınızda yer vermeyin arkadaşlar. Şöyle kuponlarımızı almadığımız diğer maçlara da az önce yapmıştık ama kısa kısa yorumlar yapmaya devam edelim. Saat saat ilerlediğimizde 20.30'da İspanya'dan Sevilla Celta Vigo maçımız var. Açıkçası Sevilla'yı bilmiyorum arkadaşlar. Çok fazla bana yani gol bahisleri açısından çok fazla güvenemiyorum bunun maçlarına girmeye. Taraf bahisleri açısından da maçları kilitlenip kalabiliyor. Son dakikalara doğru çözebiliyorlar. Sabırlı bir oyunu benimsiyorlar. Yani hani direkt maçı bitirelim işte 2-0 3-0'ı bulalım değil de 0-0'da ilerleyelim, gol yemeyelim. İşte son dakikalara doğru çözeriz. 1-0 olsun bizim olsun mantığıyla ilerlediklerinden dolayı Sevilla'yı açıkçası Celta Vigo karşısında çok fazla almak istemedim ama yenmesi muhtemeldir. Sanki böyle maçın alt seçenekleri 2.5 altlar, 3.5 altlar da olabilir diyorum. İdeali mesela 3.5 alttır. Ama çok fazla kuponlarımı almaktan da korkmadım değil açıkçası. Güzel bir maç var. Atletico Madrid Barcelona maçı var. Ama maçın güzel olması çok iyi oranlar çıkarabileceğimiz anlamına da gelmiyor. O yüzden bu maça da çok bulaşmak istemedim. Çok zor maç gözüküyor. Sanki böyle yine alt bahislerini çağırıyor gibi iki takım da temkinli oynayabilir gibi geliyor. Ama bir takımda Messi varsa, bir takımın adı Barcelona ise o maçta alt bahislerine çok fazla güvenemem. O yüzden hem taraf bahis hem gol bahisleri açısından uzak durmayı tercih ettim. Ne demiştik başka arkadaşlar? Diğer maçlara bakacak olursak da hemen hemen hepsi hakkında fikirlerimizi, yorumlarımızı belirttik. Yani Villarreal Real Madrid maçımız var. Onu da çıkartmıştım. Yine hemen hemen Atletico Madrid Barcelona maçını söylediğim şeyleri söyleyebilirim. Ama burada sanki Villarreal'den de bir gol beklemiyor değilim açıkçası. Direkt taraf bahisleri açısından zor bir tercih. Tabii Real Madrid daha yakındır galibiyeti ama burada alınabilecek bir ideal oran ararsak da deplasman gol yemesi hayır. Bu da 1.15'lerde kalmış. Bilmiyorum yani tercih edilebilir olarak görmedim ama 2.5 üste gitmesi falan da muhtemeldir. 1.35 orandan. Denemek isteyenler bunu da alabilir ama burada da oran beni tatmin etmedi. Yani bu maçın riskine göre tatmin etmedi. Yoksa güzel bir 2.5 üst tercihini 1.35'ten neden almayalım kuponlarımıza? Ama olması muhtemeldir ama oran risk açısından almadım.
Evet, benim değerlendirmelerim, tahminlerim, yorumlarım, analizlerim bu şekilde olacak. Şans biraz da bizden taraf olursa güzel bir cumartesi günü hep beraber geçiririz diye düşünüyorum. Her şeyden önemli şeyin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.